Evet arkadaşlar. Az önce şarjım bittiği için part iki olarak paylaşacağım videoyu. Şöyle arkadaşlar, Discord'dan devam ediyorduk en son. Bir tane arkadaşın şeyine bakıyorduk. Bu modda arkadaşlar sıkıntı kaplama yani. Ek kaplamalar yani. F S on dokuzun içinden alınan kaplamalar. Bunları bulup da ekleyerek yapabilir yani arkadaş. Tekrardan. Yani bunu da buradan Kılıç arkadaşımıza selam olsun. Şimdi arkadaşlar F S yirmi mod. Ben bunu sohbete atmıştım. Sohbette nerede bu? Bir tane map mod. Şu arkadaşlar. Bu map'e bakarak yani güzel mi değil mi? Hemen size şuradan bir ön izleme yapayım. Gerçi telif yeriz, boşver ya. Şimdi arkadaşlar onu boş verip oyunu bakalım nasıl olmuş. İmzaladım, yükledim ben. Bilmiyorum, video otuz dakika olduğu için mi kapattı? Neden kapattı hiç fikrim yok arkadaşlar. Şarjım hala vardı. Bir miydi neydi bir şeydi. Hemen oyun. Bu haritanın sevdiğim yönlerinden biri arkadaşlar tekte girmesi. Bazı harita modları ta üçüncü şeyde giriyor. O da oyun kastığı anlamına geliyor. Hemen bakıyorum. Evet arkadaşlar. Geniş aralı arka lastik. Ben geldim. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> alemde resmimiz. Profilde resmimiz baba. Bu nedir ya? Hakikaten kaplama çok iyi olmuş la. Acayip yakışmış ha. Bakın arkadaşlar işte Hops'a eksik değer verirseniz bu şekilde görünür. <laughs> Yamultmuşlar gibi. Diğer taraftaki nasıl, bu normal. Şunu bir yamuk yapmışım. Bunu da biraz uzatmışım. Ama arkadaşlar şu siyah kaplama yapma işi bayağı mükemmel olmuş. Evet arkadaşlar, benden istediğiniz başka bir şey var mıydı? Şu an hatırlamıyorum ama. Bakın arkadaşlar F P S'i de artmış gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi dört çarpı iki D'de yani. Ön lastikler tutuyor mu bakalım mı? Ön lastikler büyük ihtimal tutmuyor ya. Bandaj attıracak bir yer var mı? Hayır. Oha! Ön lastikler tutuyor gibi lan. Ben nasıl yaptım lan bunu? Becersem yapamam ha. Bir dakika ben bunu sıfırlayayım en iyisi. Nerede mağaza? Şurada. Arkadaşlar ben oraya iki yazdım. Direkt düz iki yazdım. Siz buna sıfır virgül ikilerde üçlerde yani yazarsanız çok daha iyi olur. Ben bir zorlamak için bir alet alacağım. Yani bu traktörün bayağı zorlandığı bir alet. Şu bayağı zorluyor diye biliyorum. dört çarpı iki yaptık. <laughs> Bilmiyorum nasıl olacak. Değişik bir hissiyat arkadaşlar.
Ön ağırlıkta geliyor. Vallahi arkadaşlar motoru şöyle görün. Yani beton yetmez abi. Bu ne böyle? Hemen arkadaşlar. Bizim tarla ileride bir yerde. Neyse şurada deneyivereyim ya. Şu tarlayı al. Nerede bu tarla? Biyogazın hemen şuradaymış tarla. Hemen satın al. Ben böyle işin. Neyse. Hemen şurada Ziraat Bankası'ndan bir beş yüz milyarlık kredi çekiyoruz arkadaşlar. Burayı görmediniz. Hemen aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar traktör gram zorlanmıyor gördüğünüz gibi. Normal hale olsa acayip zorlanır. Ön lastikler tutuyor mu anlamadım ki. Gördüğünüz gibi ön lastikler dört çarpı iki olmuş. Hemen seksen iki seksen D T'ye bakalım arkadaşlar. O neredeydi? Şurada mıydı? Bir yerde kuruluydu ama. Şuradaymış. iki çarpı iki yapmışım. Yani mod dört çarpı dörtten biri düşürdük arkadaşlar biz. Yani ön lastikler de tutuyor yani. Bunu F S on dokuz, F S yirmi ikide kapatıp açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi mod şu an dört çarpı iki olması lazım. Aynen. Bu da dört çarpı iki. Ön ağırlıkta var yani. Yani sadece ekle bırak yapmıştık. Yani arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar. Bir de bazı arkadaşlar bana soruyor. Cama yazı yazma falan bu nasıl oluyor diye. Arkadaşlar bununla alakalı bir tane videomuz var arkasında. Yani texture bug'ı nasıl düzeltilir adlı. Hemen size öyle bir tane mod var mı bizde ya? Texture bug'lı. Şunda olur büyük ihtimal ya. Şunu bir alalım. Gerçi bu kabinli miydi? Tenteli aldık ya. Neyse. Bakalım olacak mı bak. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar oluyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar maşallah yazısını. Böyle dönüp gidiyor. Bunun sebebi arkadaşlar oyun yani bu kadar kaliteli yazıları yani piksiyatı geniş yani pikseli geniş yazıları desteklemiyor olması. Yani bin seksenden başkasını desteklemiyor diye biliyorum. Yani ben dört yüz falan veriyorum. dört yüz piksele dört yüz piksel bayağı iyi oluyor yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çamurluktaki yazılar kayıyor gördüğünüz gibi. Yani bunun hatanın önüne geçmek için. Mesela seksen iki seksende varmış zaten. Şu moddan baksak şöyle yapsam motor dönmüyor la. dört çarpı iki yapınca. Map'te yürüme modu olmadığı için biraz sakat arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazı hafif düzeliyor gibi oluyor. Uzaklaştıkça daha da bozuluyor yani. Bu olayın nasıl yapıldığına dair o videomuz var arkadaşlar. Onu mutlaka izleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar map'te inekleri buradan alabiliyoruz arkadaşlar da. İnek ahırı falan eklemekle uğraşmadım yani. Map'te alan yok, daha doğru dürüst. Yani inek ahırını buraya mı koyacağım arkadaşlar? Tarlaya koysam çok kötü duruyor. Yani düzgün bir map modu gelene kadar arkadaşlar map'te devam yani. <clears throat> Bazı arkadaşlar şunu sormuş. Neredeydi o? Sordukları şeyle hemen yanıtını vereceğim. Bu tobar modunu nasıl takıyorsunuz diye. Hemen şunu ben bir seksen ikinin arkasına alayım. Açık ses versek. Ha, daha iyi. Hemen taktım arkadaşlar. Bunun arkasında da bir tane oyunda var, sadece bir tane var o traktörden. Hangisi emin değilim. seksen doksan beş Black miydi? Öyle bir şeydi. Bu muydu? Biz arkadaşlar bir elimizdeki traktörleri satalım, biraz para gelsin. Aynen şunu sat. Oo, gördünüz mü arkadaşlar paralel nasıl yapıldığını? Motor bölümünde price yazan herhangi bir yere hayvan gibi yazıyorsunuz arkadaşlar. dokuz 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 diye. Bu lastik bölüm içinde geçerli arkadaşlar, ağırlık için bölüm içinde. Mod biliniyor, bu değil. Bunun bilinmeyen versiyonu lazım bize arkadaşlar. Şu seksen yetmiş sat. Şunu da sat. Hemen bu değil. Bir tane daha var ikinci sayfada. Bu mu? Bu da biliniyor mu? Bilmiyorum hangisi. Şu muydu ya? Galiba oyundan kaldırdım mı bilmiyorum ki. Bu da bilmiyor arkadaşlar. Bu modun eski hali arkadaşlar. doksan beş hali. Bunu da ekle. YouTube'da zaten paylaşımda vardı bu mod. Linkini yeniledim mi bilmiyorum. Hemen arkadaşlar. Şimdi bu çekiyi takmak için hemen bir oyunu altı alıyorum. Yani kapatıyorum daha doğrusu. Hemen A P K editörümüzü açıyoruz. Bizde o mod neredeydi ya? Bir yerdeydi ama. Burada yüklüm bilmiyorum. Zaten Maps'ta, şey Maps'ta ne işimiz var? Mods'ta. seksen sıfır beşi bulmaya çalışıyorum. En altta zaten. Bu trailer çalışmıyor mu? sekiz bin black. Aynı fiyatta. Type Type trailer. Bu da traktör. Ben ne anladım bu işten? Bunu da trailer yapmamız lazım arkadaşlar. Yukarıdakinin aynısı yani trailer yazan.
Zaten klavye önerisinde çıkar arkadaşlar. Trailer yaptım ben bunu. Bunun da bir de bir tane daha olayı var. Hemen aşağı inelim. Şu fiyatını da sıfır yapalım arkadaşlar. Almakla uğraşmayalım. Çift sıfır koymayalım. Şöyle. Şuraya da yazalım. seksen sıfır beş Kanca yazalım. Kanca. Böyle mi yazıyordu bilmiyorum. Neyse geç. Bunun Attach Joint konfigürasyonunu bulmamız lazım arkadaşlar. Bunda bir tane kod olması lazım. Bunda mıydı emin değilim. Attach Joint Node bu var. Başka var mı? Attach Trailer bilmem ne. Yani bu komutlar çalışıyor mu bilmiyorum. Bir bakalım arkadaşlar. Ya, daha önce yapmıştım yani. Bayağı oldu arkadaşlar üstünden ya. Hatırlamakta biraz güçlük çekiyor olabilirim. Hemen yüklense girsek. Bir de arkadaşlar Android on üçte bir tane hata varmış. O da şu arkadaşlar. A P K Editor Java Lang Long diye bir şey yazıyor demiş arkadaşım biri. Çok güldüm. Kusura bakmasın. Yani bende de oluyor arkadaşlar bazen. Bilmiyorum neden oluyor. A P K Editor'ın tüm yerlerini temizleyerek düzeltebiliyoruz. Yani Android on üçte oluyormuş bu arkadaşlar. Ben şu an Android on ikiyi kullanıyorum. Ya bu hata da arkadaşlar işte yani klasiktir yani. A P K Editor'ın çökmesi durumunda olan bir şey yani. Şuraya gelin arkadaşlar, A P K Ultra'dan burada yükleyin. Yani bazı arkadaşlar diyor paket ayrıştırma hatası. Bunun sebebi arkadaşlar cihazınızın Android sürümüyle alakalı. Benim şu an on iki, ben bunda yirmi yirmi beş S D K sürümü kullanıyorum arkadaşlar. on dört on beşte oluyor. Ama o zaman da ekranda bir yazı çıkıyor arkadaşlar. Bu, bu sürüm Android'in daha eski sürümünde oluşturuldu. Yine de, yine de devam etmek ister misiniz diye bu uyarı gelir.